Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere Tor Browser'ı nasıl indireceğinizi ve Dark Web linklerine nasıl ulaşabileceğinizi göstereceğim. Önce birazcık Tor Browser'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Tor Browser bizim anonim bir şekilde internette gezebilmemizi sağlayan bir tarayıcıdır arkadaşlar. Tıpkı Yandex, Google ve Firefox gibi. Anonim derken arkadaşlar, anonim yapma sebebi şu. Bizim e, bir siteye girerken verdiğimiz bağlantı adresi, yani bağlantı adresi derken kastım e, I P adresimiz birden fazla bilgisayardan dolaştığı için ve o siteye öyle giriş yaptığı için bizim I P adresimizin hangi bilgisayar olduğunu saptayamadıklarından dolayı e, anonim diyoruz biz buna. Şimdi bir açıklama daha yapmak istiyorum arkadaşlar. E, videolar biraz gecikti. Hepinizden özür diliyorum. İnşallah daha düzenli bir şekilde video atmaya devam edeceğim. Şimdi indirmeye geçelim. Şöyle tor project nokta org'a giriş yapıyorsunuz. Download to Tor Browser diyorsunuz arkadaşlar. Sonra işletim sistemini seçiyorsunuz. Ee, Windows, Mac O S, e, Linux ve Android için var burada. Ben şu anda Linux kullandığım için Download for Linux'a basıyorum. Gördüğünüz gibi zaten direkt Save File butonuna seçili olarak çıkıyor. Siz OK deyin buna. Ben daha önce indirmiştim. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi sakız yerine geldi. Sayfasına attı bize. Şimdi burayla indirdikten sonra burayla işimiz kalmıyor. Şöyle kapatabiliriz. Sonra şöyle bir zip dosyası geliyor. Masaüstüme attım hemen. İçini açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dosya burada. Hemen çıkartalım şuraya. Evet, çıkarma işlemi başarıyla tamamlandı. Burayı da kapatabiliriz. Evet, girelim Tor browser'ımıza. Gördüğünüz gibi ki e, bir desktop için Tor browser var, bir de burası bir browser diye dosya var. Bu fazla önemli değil. Direkt zaten burada vermiş. Şuna çift tıklayarak açıyoruz arkadaşlar.
Ben burada Tor Browser'a bağlanmayacağım. Nedeni ise şu arkadaşlar. Bizim ülkemizde Tor Browser'a giriş yapmak yasak normalde. O yüzden ben Tor ağına şu anda bağlanmayacağım. Ama size ee, böyle bir şey çıkıyor zaten. Always connect automatically. Buraya işaretlediğiniz zaman her girişinizde size soru, bu soruyu bir daha sormayacak. Connect'e bastığınızda zaten direkt bağlanacak. Şurada. Şimdi bunu kapatayım, size nasıl e, Dark Web linklerine ulaşacağınızı göstereyim. Hidden Wiki diye bir site var arkadaşlar. Direkt en başta çıktı zaten. Hidden nokta wiki. Bu değil, pardon. Şu herhalde. Aynen. hidden wiki nokta org. The hidden wiki nokta org'muş. Ee, gördüğünüz gibi burada bir sürü nokta onion uzantılı linkler var. Bu linkler dark web linki. Herhangi birini seçip e, zaten karşısında ne olduğunu yazmış. Herhangi birini seçip giriyorsunuz bunlar arkadaşlar. Ama dediğim, e, şimdi şöyle de bir uyarı yapayım. Girdiğiniz sitelere çok dikkat edin arkadaşlar. Bazen sonuçları bayağı kötü olabiliyor. Sonuçlar sizi sizi çok kötü etkileyebiliyor. Mesela nasıl diyeyim? Ee, siz giriyorsunuz ama bir şekilde bunu sizin I P adresinizi saptayabiliyorlar gene de. Yani tam tamına yüzde yüz bir anonimlik yok. Bir şekilde I P'nizi saptayıp size suç yığımı ola-, e, olanakları var. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor sitelere girerken. Tabi bunlar normal siteler. Bunlarda pek öyle bir şey olacağını zannetmiyorum ama bayağı böyle çok araştırıp çok tehlikeli siteler bulduğunuzda o meydana gelir. Bunlar da drugstore gördüğünüz gibi. Uyuşturucu veya başka istediğiniz sitelere girebilirsiniz burada. Evet, bu, bu da böyleydi arkadaşlar. Bunu zaten alıyorsunuz buradan, kopyalıyorsunuz. Sonra da e, Connect'e bastıktan sonra DuckDuckGo zaten geliyor direkt. Oraya yapıştırıyorsunuz. Bu kadar da. Evet. Arkadaşlar bu kadardı. Ee, videomu beğenip like atmayı unutmayın. Ee, abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Eğer istediğiniz videoyu çekmek istediğim, e, çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumda belirtmeyi unutmayın. Şimdiden sağ olun. Bay bay.